Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Among Us oynuyorum ve yanımda kim var? Adını söyle çabuk. Soru işaretli birisi. Evet, sizce kim? Tabii ki de Hüseyin. Geçen bölümde onunla oynayacaktım ama e, oynamaktan vazgeçtim. O yüzden pek öyle yani öyle onu ge- getirmekten üşendim biraz, o yüzden. Tamam, şimdi altı kişi geldi. Daha da olmamıza. yedi kişi geldi, dur. üç kişi kaldı. Ay ay ay. iki kişi kaldı. iki kişi bir gelsin. Hadi. Hadi on kişi hadi. Oo hadi. Başla gitsin. Söylediğim ee, geçen videoda söylemiştim. Eğer Hüseyin'le birlikte imposter olursam muhabbet edeceğiz. Çay içeceğiz. Evet. Dur. Arkadaşlar kafam karıştı. Bu haritayı niye ters? Aa! Aa, harita ters. Aa. Aa, harita ters olmuş. Böyle imposterın işi daha kolay. Çünkü yani öyle haritaya alışamadım. Siz de biraz garip hissedeceksiniz eminim. Ben imposter değilim bak. Kesin Hüseyin'den şüphelen. Onu çağırayım. İkimiz oynayalım. Yanımda zaten. Dur bir çağırayım. Bu arada çok şaşırdım. Harita. Aa, birisi öldü. Evet, e, şimdi oynuyoruz. Bir kişi oyundan çıktı. Üç kişiyiz ve imposter değilim. Ya yine mi Hüseyin oyundan çıktı? Bu her zaman oluyor ya. O yüzden oynayamıyorum. Tamam, dört kişilik başlattı. Dört kişilik başlatmasından nefret ediyorum ya. Ha yani kim sevebilir ki? Dört kişilik başlatmak ne ki? Hmm.
Sakın öldürme.
Evet. E ben imposter değilim ki.
He.
Ben imposter değilim ki.
Topu
Selam Hüseyin. Kapıyı bir açalım. Ben imposter değilim zaten. Kaç kez söyleyeceğim?
Ben mi değilim?
Ha, o zaman ikimiz gezebiliriz. Ay.
Bir, iki, dört.
Sventen geçti gibi bir ses duydum sen.
Ben de. Sen bana lazımsın.
<gasps> Birileri elektrikleri kesmiş. Ben yapmaya çalışıyorum. Hadi. Olmuyor ya, sensiz yapamıyorum. Hüseyin. Neredesin?
İmpostor gördüm. Ay. Birisi basmış. Birisi basmış.
Yapamıyorum ya.
Tamam beni öldürme, beni korkutma.
Göre. Ben zaten imposter değilim.
He.
<laughs> Hayır. Bak başkası geldi, onu kesmiş galiba. Bence bu yaptı.
Evet.
Değil mi?
İmpostor oldum ama kesmemişsin. He. Onu at.
Evet, bence
Sen kesme.
maviyi oyla, maviyi.
Oy ama. Seni mi atacağız?
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında imposter bendim. <laughs> Nasıl da kandırdım? <laughs>
Aa, sen beni öldürme ama.
Öldürmedim ki seni. <laughs> Evet arkadaşlar, beş dakikada kazandım.
Ha.
Tamam. Ee, eğer sevdiyseniz aşağıdan like atın ve abone olun. Tabii video bitmedi. Video bitmedi. Ama aslında daha yeni başlıyor.
Yapma, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizce ekiple mi oynayayım? Yani tüm arkadaşlarımla mı oynayayım? Yoksa sadece Hüseyin'le mi? Yoksa tek başıma mı? Yorumlara yazın. Evet, birisi daha geldi. Ya bence şey çok az kişi olmasın ya.
Çünkü çok kötü oluyor.
Sandınız.
Tabii o zaman ben şöyle yapayım rengimi.
Hayır.
Ay, yapamadım ama olsun. Tamam. Ee, şimdi ben e, Hüseyin'den şüpheleniyorum. Çünkü
Ben mi? Ben impostor değilim.
tamam değilsin. O zaman ben seninle birlikte gezebilirim. Ha bu arada ben koyu yeşilim Hüseyin. Koyu yeşil. Gel gezelim mi? Ben oradaki görevi yapıyorum. Sakın birisini öldürme impostersan. Yoksa ben kaybederim. Anam. Ben şuradaki görevi yapayım da. Ne? Ya ben seni öldürmedim ki. Ben seni öldürmedim. Ya hadi olsun.
Ama ama kimseyi öldürmedim ki.
Ee,
Ama bunu sanıyorum.
of ya, of ya, of of. Başka bir modda oynayacağım. Çünkü bu dört kişilik ya da beş kişilik. Ben başkasını tercih ederim. Gerek kalmadı. Biz kazandık. Olsun.
Siz kaybetmişsiniz.
Aa, biz kaybettik, evet. Şaka yapıyorum. Exit game yapıyorum ki. Şöyle.
Sen eksik.
Başka bir game'e geçeceğim.
Hayır, gel gel. İki kişilik olsun.
Dur.
Ben iki kişilik bir olsun.
Hüseyin. Gel seni bağlayacağım.
Valla.
Evet, sonunda on kişilik oynadık. Bakalım kim impostor olacak? Ya Hüseyin niye çıkıyorsun?
O kendisi çıktı.
Bir daha uğraşırız. Ve başlıyoruz. Bakalım kim impostor? Hmm. Tamam. Şimdi herkes sessiz olsun.
Elektriği düzelteyim de. Evet, e, Hüseyin gitti. Şimdi e, ben Hüseyin'den şüpheleniyorum. Hem görünüm diyor. Gireyim mi? Line yok. Kimse Hüseyin'e demiyor. O yüzden bir skip diyelim. Şöyle ben skip'i bastım bile. Şimdi ben uzaktan Hüseyin'i duyuyorum. Hani impostor olduğunu şüpheleniyorum da. Hani öyle abartılacak bir şey yok. Tamam, o mu sadece? Aa, o gitmiyor. İyi haber, iyi haber. Gitse çıldırırım zaten. Hmm. Şimdi şu Hüseyin'i takip etmeye başlayalım. O impostor kesin. Çünkü anneciğim, annemi istiyorum. Heh, açtık kapıyı. Tamam. Şu elektriği sadece ben açabilirim. Tamam. Sadece ben açabileceğim. Tamam. Tamam. Şu elektriği de sadece ben... Ne? Sen. Seni bir ele geçirirsem. Ben de parti şeyine takıyorum. Hani ne olacak ki yani parti şeyine? Ha, şöyle. Ha şöyle karlı bir yerdeymişim gibi oluyor. Tamam, onu takayım. Gizemi ne ki? Of, birisi mi çıkıyor? Tamam, başkası çıktı. Şimdi e, şimdi bir görevleri bitirelim. Tamam. Şimdi şöyle bir görevi. Bu YouTuber mi? Şu. Hani izlemiyorum da yani biliyorum biraz. YouTuber bu.
Ben masumum. Ben görev yapıyordum. Sonra biri öldürdü biri.
Biliyorum biliyorum gördüm.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yazın. Sizce hangi oyunu oynayayım? Bakın başka oyunlar da var. Mesela yani Play Store'da başka oyunlar da var yani onlardan da oynayabilirim. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve ee, tamam. yüz bu videoya yüz like gelirse yüz like, bir milyon like demedim de çünkü çoğu kişi beni izlemiyor. O yüzden bir yüz like gelir. Zaten dört yüzden fazla kişi beni izliyor. Bence yüz like gelir. O yüzden lütfen yüz like atın. Eğer bu video yüz like ulaşırsa gelecek videoda Hüseyin'le birlikte Minecraft oynayacağım. Görüşürüz.